Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Euro Truck, Euro Truck Simulator ikinin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz.
Hala deli gibi.
Vay anasını. Şimdi video çekiyor, yani video çekiyorum ve video yüklüyorum YouTube'a. Yatağımda kokun,
Yatağımda kokun, tenimde tenin eksik, gel de bir dokun.
senin serimiz otuz bölümlük olacak. Eksik. G T A otuz bölümlük olacak.
Elimde
Elin eksik. Bak Murat abinin arabası. Murat abinin arabasından görüyorsunuz. Murat abinin arabasından. Murat abi de çok seviyoruz. Şimdi video yüklemiş. Elimde senin eksik.
Gel de bir dokun.
Gel. Elle bir bokun dedim yanlış. Aa yine yanlış yere girdim. Amına koyayım. Yine yanlış. Ne elin eksik. Tabii. Yine coş, coşturacağım ya. C ne olur bir kilometre gideceğiz. Yarım boku. Vay amına koyayım ya. Bir kilometre giden ipini. Az siktir. Kas, kasmasına sok. Buna koyayım, en sevdiğim arabadan bir kilometre gidiyor. As sikeceğim kırmızı işini ya. Zaten beni siktin amına koyayım. Ah böyle. Bak oğlum. Arkadan böyle gözüküyorsun işte. Danini. Dananin. Nananani. Nananani. Ni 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 ni. Danani. O amına koy, amına koyayım geç. Geç amına koyayım.
Omuzumda
Vay amına koyayım ya. Ben, beni kaçırttırdın işte.
kokun,
Os, os siktir ananı sikim.
gel de bir dokun. Gecelerden uykum yüzde
Eksik. Tebessüm. Ben şimdi bir göz göz. Aa zaten kapım kapalıymış. Ana, ya ananı sikim. Amına koyayım. Deli ne olur dön geri. Dinleri. Ah enter.
Mühürlü kara büyüleri Sensiz olmaz, sensizlik anlatılmaz.
Bir tane daha ya.
Hep eksik diyorum ya,
Ben bir tane daha dav istiyordum ya. Bir tane daha dav yok mu vay amına koyayım. Bunun beyazı yok mu şu arabanın? Beyazları çok kaliteli oluyor. Heh, işte şu en kaliteli. Az siktir. Ha ben de ikiye tıklamışım da niye kastıyor? Ama sensizlik anlatılmaz. Burada bitirelim mi? Ya da çok sıkıcı oluyor ya video. Ya da